Merhaba arkadaşlar, yetmiş yedinci sayfamıza geldik kitabımızın ve bu sayfamızda duyu organlarına devam ediyoruz. Kulağın yapısından bahsedeceğiz bu dersimizde arkadaşlar ve bir sayfada kulakla ilgili bilgilerin hepsini sizlere aktarmış olacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar kulağın yapısına geçmeden önce kulağın şekliyle ilgili kısımlarına bir bakalım. Daha sonra bu kısımları öğrendikten sonra kulak yapısı ve denge olayı, işitme olaylarını incelerken tabii ki bu yapılardan bahsedeceğiz. O yüzden şeklin üzerindeki kısımları bilmenizde fayda var. Öncelikle arkadaşlar ses dış kısımdan, yani kulak, dış kulak dediğimiz yapıdan içeriye girmektedir. Dış kulak zara kadar, yani kulak zarına kadar olan kısımdan oluşmaktadır. Orta kulak dediğimiz kısım ise zar, kulak zarından itibaren çekiç, örs ve üzengi kısımlarını içeren, ayrıca östaki borusu dediğimiz yutağa doğru açılan bir borunun birleştiği kısımdan oluşmaktadır. İç kulak ise oval pencereden sonra yarım daire kanalları, işitme sinirleri, kohlea dediğimiz salyangozun bulunduğu kısımlardır iç kulak. Ve bu kısımları da tabii tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Buradaki kohlea yani salyangoz dediğimiz kısmın bir bölümünü enine kesitine baktığımızda ise arkadaşlar vestibüler kanal ve onun dolaşarak birleştiği alt kısımda ise timpanik kanal bulunmaktadır. Burada arkadaşlar sesin başlangıçta kulak zarına değmesi ve daha sonra kulak zarından sonra çekiç, örs ve üzengiye ulaştıktan sonra üzengiden sonra oval pencereye gelmektedir. Oval pencereden sonra dalız dediğimiz bir kısım bulunmakta ve bu dalız kısmından salyangoza bağlanmaktadır. Salyangoza bağlandığı kısımda ise arkadaşlar salyangozun iç kısmında şeklimizi enine kesitine baktığımızda vestibüler kanala gelmekte. Vestibüler kanalda ise sıvı bulunmaktadır. Biz bunlara perilenf sıvısı diyoruz arkadaşlar. Bu perilenf sıvısında bir dalga hareketi oluşmakta ve bu dalga hareketi vestibüler kanaldan timpanik kanala geçmektedir. Timpanik kanalın hemen üstünde ise korti organı dediğimiz bir organ bulunmaktadır ve bunun üzerinde kıl hücreleri bulunmaktadır arkadaşlar. Daha sonra timpanik kanalda oluşan bu dalga en sonunda yuvarlak pencere dediğimiz, hatta şurada şeklimizde de görüyoruz, yuvarlak pencereye çarpmaktadır ve çarpma esnasında durmaktadır dalga. Ve bu dalganın dalga oluşum esnasında korti organı üzerindeki kıl hücrelerini harekete geçirmektedir.
Harekete geçen kıl hücreleri ise sinir hücrelerini uyararak duyma sinirlerine aktarılmakta ve buradan da beynin duyma bölümüne gitmektedir arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar kulağın yapısıyla ilgili bazı bilgilerimize. Orta kulak işitme kemikleri ve östaki borusundan oluşmaktadır arkadaşlar. Oval pencerede orta kulağı iç kulağa bağlamaktadır. Oval pencerenin altında yuvarlak pencerede bulunmaktadır. Orta kulaktaki östaki borusu ile yutağa bağlanmaktadır. Kohlea dediğimiz yapı işitme reseptörlerini ve sinirleri içermektedir. İnce zarla birbirinden ayrılmış üç kanaldan oluşmaktadır. Vestibüler kanal oval pencere ile, timpanik kanal ise yuvarlak pencere ile bağlantılıdır arkadaşlar. Kohlear kanalın tabanındaki zara bazilar zar yani temel zar denmektedir. Bazilar zar, zarın üzerinde işitme ile ilgili korti organı bulunmaktadır. Korti organı ses titreşimlerine dayalı kıllı reseptör hücrelerini içermektedir. Kıllı reseptör hücrelerinin uçları korti organının üzerindeki tektoryal zara tutunmuştur. Denge olayına baktığımızda ise arkadaşlar, iç kulakta bulunan yarım daire kanalları, tulumcuk, diğer adıyla utriculus ve kesecik, sacculus, dengenin sağlanmasında önemli görevleri olan yapılardır arkadaşlar. Yarım daire kanalları birbirine dik konumda yerleşmiş üç kanaldan oluşmaktadır. Bu kanalların içinde endolenf sıvısı bulunmaktadır. Yarım daire kanalları dönme hareketiyle oluşan konum değişikliklerini algılamaktadır. Tulumcuk ve kesecik tüyleri jelatinimsi bir madde içine uzanan tüylü duyu hücrelerine sahiptirler. Jelatinimsi madde içinde kalsiyum karbonattan yapılı otolit taşları yani kulak taşları da diyoruz bunlara bulunmaktadır. Başımızı eğme şeklinde bir konum değişikliği sonucunda otolitler jelatinimsi sıvı içindeki tüylere baskı yaparak eğilmesini sağlamaktadır. Bu durum duyu nöronlarında impuls başlatmaktadır. Oluşan impulslar denge sinirleriyle beyne ulaşır ve başımızın hangi açıda olduğuna ilişkin konum değişikliği algılanır. Otolitler aynı zamanda hızlanmayı algılamaktan da sorumludur arkadaşlar. Tulumcuğun yatay olarak, keseciğin ise dikey olarak konumlanmış olması, başın yukarıdan aşağıya, sağdan sola ve arkadan öne gibi düz hareketlerinin algılanmasını sağlamaktadır. Yarım daire kanallarının tabanında bulunan ampulla kısmında kıllı duyu hücreleri bulunmaktadır arkadaşlar. Bu hücrelerin kılları tek bir demet halinde kupula denilen jelatinimsi bir madde içine doğru uzanmaktadır. Başımızı ya da vücudumuzu döndürdüğümüzde yarım daire kanalları da vücutla birlikte hareket etmektedir.
Ancak kanallar içindeki endolenf sıvısı hareket etmez ya da daha yavaş hareket etmektedir. Bu durum ampulla içindeki jelatinimsi maddenin hareketine neden olmaktadır. Bu hareket kıllı duyu hücrelerinde basınç değişimine yol açarak denge sinirinde impuls oluşturmaktadır. Oluşan impulslar beyinciğe taşınmaktadır. Beyincik hareket yönünü algılar ve bunu beyin kabuğuna iletir. Böylece vücuttaki denge sağlanmış olur arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar şimdi işitme olayına. Kulak zarındaki titreşimler çekiç, örs, üzengi tarafından kuvvetlendirilerek oval pencereyi titreştirir. Oval penceredeki titreşimler iç kulaktaki başlangıç kısmı olan dalızdan geçmektedir ve vestibüler kanal içerisindeki sıvıda basınç dalgaları oluşturur. Sıvıda oluşan bu dalga timpanik kanala geçer ve yuvarlak pencereye çarparak yok olur. Vestibüler kanaldaki basınç dalgaları kohlear kanalda bulunan baziler zarı aşağı doğru iterek titreştirir. Bu titreşimler baziler zara bağlı olan kıllı reseptör hücrelerini aşağı yukarı titreştirir. Bu hücrelerin kılları tektoriyal zara sürtünerek eğilir. Bu eğilme reseptör hücrelerde impuls oluşumuna yol açmaktadır. Oluşan impuls bu hücrelerle bağlantılı olan duyu nöronlarına iletilir. Duyu nöronlarına iletilen impulslar beyin korteksindeki işitme merkezine taşınmış olur ve burada ses olarak algılanır. Evet arkadaşlar, kulakla ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.